Kahramankazan Belediye Başkanı Selim Çırpanoğlu emeklilik süresini dolduran personellerle vefa yemeğinde buluştu. Kahramankazan Belediyesi Kumpınar Kültür Merkezi'nde düzenlenen vefa yemeğine hizmet yıllarını dolduran personeller katıldı. Uzun yıllar boyunca Kahramankazan'a ve Kahramankazan Belediyesi'ne hizmet ederek emekliye ayrılan personellere teşekkür eden Kahramankazan Belediye Başkanı Selim Çırpanoğlu, Kahramankazan'ın faydasını düşünen, hizmet süresi boyunca türlü fedakarlıklarda bulunan, doğal afetlerde, yangınlarda, depremlerde vatandaşlarımızın mağduriyetlerini gideren, ihtiyaç sahiplerinin kapılarını çalarak "Bir ihtiyacınız var mı?" diyerek dertlerine derman olan siz değerli mesai arkadaşlarımızla yollarımızı ayırmanın üzüntüsünü yaşıyoruz, dedi. Hizmet süreleri boyunca Kahramankazan'a yönelik emeklerinden dolayı ilçede ikamet eden vatandaşlar adına da teşekkür eden Başkan Çırpanoğlu, hayatınızın yeni döneminin sizler ve kıymetli ailelerinize sağlık, mutluluk ve huzur getirmesini temenni ediyorum, dedi. Emeklilik hayatlarında personellerle aralarındaki gönül bağlarını koparmak istemediklerini belirten Başkan Çırpanoğlu, kurum olarak emekliye ayrılan personellere her zaman kapılarının açık olacağını söyledi. Yemeğin ardından emekliye ayrılan personellere plaket takdim eden Başkan Çırpanoğlu, anlamlı günü ölümsüzleştirerek hatıra fotoğrafı çektirdi.